Leyl gece demek. Leyl suresi, gece suresi. Kur'an'da gece diye bir sure var. Demek ki gece de bir ayet. Gündüz ayet, gece ayet. Akşam sabah ayet. Yaz, kış ayet. Yer gök ayet. İnsan, bitki, hayvan ayet. Ölüm ve doğum ayet. Ve her şey bir ayet. Zamanın görece niteliğine önce bir atıf yapmam lazım. Zaman müthiş bir ayet. Gerçekten. Kelime bulamıyorum zamanı ifade edecek. Aynı zamanda bize açılmış ilahi bir kredi. Bize verilmiş bir emanet. Her nefes, bir ömür, bir daha geri gelmeyecek olan, hepsi de hesabının sorulacağı bir emanet. İnsan nefesi verir, alır, o gider ama giden nefes geri gelmez. Dolayısıyla her nefesten hesaba çekileceğine inanan bir mümin, her nefesi doğru yere, doğru zamanda ve hak üzere harcar. Onun için hesaba çekilebilecek bir hayat, işte takva üzere yaşanmış hayat odur. Zaman da ya cenneti biriktirdiğimiz ve ya cehennemi yaktığımız bir sermayedir. Neye kullandığımız, neye harcadığımız, neye harcayacağımız tercihimize bağlı. Zaman telakkileri, algıları, anlayışları farklı. İnsanlık tarihi boyunca farklı zaman algıları olmuş, anlayışları olmuş. Üç tip belirgin zaman algısı var, anlayışı var. Bir, doğrusal zaman algısı, linear dedikleri ecnebilerin doğrusal zaman algısı. İlk ilkeldi, son mükemmel olacak. Dolayısıyla bu zaman algısı aynı zamanda işte Avrupa'da veya Amerika'da kendisini Armageddon dedikleri kıyamete hazırlayan bir zaman algısı birilerinin elinde. Birilerinin elinde insanlığın sonu, insanlığın bitişi, zamanın sonu, tarihin sonu ki Fukuyama'nın kitabına verdiği isimde olduğu gibi artık başladık ve bitirdik. Medeniyetlerin zirvesine geldik, küresel medeniyeti kurduk ve tarihin sonuna geldik.
Anlamında bir kibir, bir gurur abidesi tırnak içinde bir zaman algısı. Aslında tüm mesiyanik ve mehdici zaman algıları lineer zaman algısıdır, doğrusal zaman algısıdır. Niye? Bir Mehdi gelecek, bizi kurtaracak. Onun için de ondan öncesi battı, yattı, gitti. Mehdi gelecek, kurtarıcı gelecek, Mesih gelecek, inecek, Çam'a inecek, Şam'a inecek. Orası ihtilaflı, önemli değil. Siz de Şam'a insin, biz de Çam'a insin. Ama zaman algısı böyle. Dolayısıyla Mehdi gelince kurtulacaksınız. Böyle bir zaman algısı. Doğrusal zaman algısı. Bir de siklik dedikleri çember, çevrimsel zaman algısı var. O zaman algısı da daha çok Uzak Doğu'nun, Hind'in, Budizmin, Hinduizmin ve Uzak Doğu dinlerinin zaman algısı. Nedir o? İşte reenkarnasyon, ruh göçü. Döner döner insan gene gelir, döner gene gelir, gider gene gelir. Dolayısıyla zaman sürekli deveran eder. Bir çember gibi deveran eder. Hiç bozulmaz. Böyle bir zaman algısında tabii bir yaratıcıya ihtiyaç yok. Niye? Zamanın kendisi yaratıcıdır. Zamanın kendisi tanrıdır böyle bir algıda. Çünkü çemberse eğer, çemberin başı yok ki sonu olsun. Sürekli deveran eder, sürekli döner, sürekli devinim halindedir. Zaten bu algı çok ilginçtir. Hadise de girmiş. Nasıl girmiş, kim sokmuş, nasıl etmiş bilmiyorum. İnna Allaha huve'd-dehr. Allah zamandır. Düşünebiliyor musunuz? Sahih hadis kitaplarına girebilmiş bir hadis bu. Ve Gazali'nin kitabına aldığı bir şey. Allah zamansa, zaman yaratıldı mı, yaratılmadı mı? Zamanı yaratan Allah, zamanın kendisi mi, kendi kendini mi yaratmış oldu? Zaman geçip giden bir şey, bölünebilen bir şey, görece bir şey, nispi bir şey, değişen bir şey. Peki Allah da görece midir? He? Nispi midir? Azalır, çoğalır mı? Parçalanır mı? Bölünür mü? Geçmiş zaman Allah'ı, gelecek zaman Allah'ı şimdi haşa. Görüyorsunuz. Kitapta durduğu gibi durmuyor, şişede durduğu gibi durmuyor. Uydurduğunuz yerde kalmıyor yani. Korkunç şeyler oluyor. Bu yüzden, sırf bu yüzden Gazali'yi tekfir eden çağdaşları olmuş.
Küfürle suçlayan çağdaşları olmuş alimlerden. Yaptığını bulmuş. Kendisi de İbn Sina ve Farabi'yi üç meseleden dolayı küfürle suçlamıştı. Kafir ilan etmişti. Dolayısıyla bu anlamda zaman meselesinde ikinci şey çevrimsel. Üçüncü bir zaman görüşü daha var. O da spiral, Türkçe'ye geçmiş zaten kelime. Spiral zaman algısı hem döner hem yükselir. Yani doğrusal zaman algısıyla çevrimsel zaman algısının ikisini bir araya getirmişler. Hem dönüyor hem yükseliyor. Yine bu zaman algısında da mesela mesiyanik, mehdici, mesihçi tüm algılar bu zaman algısına da tatbik edilebilir. Peki Kur'an'ın bir zaman algısı var mı? Bunların üçüne de girdiğini düşünmüyorum. Tabii bu benim düşüncem, yanılıyor olabilirim. Yorum bana ait. Bunların üçünün de dışında bir zaman algısı var. Thulletun minel evveline ve thulletun minel ahirin. Ayeti hatırlayalım. Vakıa suresinde. Thulletun minel evveline ve galilun minel ahirin de var ayrıca. Yani bir kısmı öncekilerden, bir kısmı sonrakilerden. Çoğu öncekilerden, azı sonrakilerden. Dolayısıyla bu tip farklı farklı ayetler var. Aynı zamanda öncelik ve sonralığın, iyilik ve kötülüğün ne öne hasredilebileceği, ne sona hasredilebileceğini söyleyen bir zaman algısı bu. Yani iyiler geride kaldı, gelecek zaman kötü zamanlar. Silin aklınızdan bunu. Veyahut da tersi. Kötü zamanlar hep gerideydi, iyi zamanlar en son zaman. En son zaman en iyi zaman, en ilk zaman da en kötü zaman. Bunu da silin aklınızdan. Yok böyle bir şey. Peki ne var? Şu var. Zaman kendiliğinden iyi veya kötü olmaz. Zamanı iyi veya kötü eden insanoğlunun o zaman içinde yaptıkları tercihleri, o zamana vurduğu damgalar. Eğer iyilikler yaparsanız o zaman güzelleşir, o zaman iyileşir. Eğer kötülükler yaparsanız o zaman kötüleşir. Dolayısıyla zamana bulmayın, zamana yıkmayın, zamanın sırtına yıkmayın günahlarınızı, suçlarınızı, hatalarınızı. Onun için kötü zamanda geldik demeyin. Kötü zaman olmaz. Siz zamanı iyileştirin. Sizin tercihiniz, sizin elinize verilmiş bir imkan. Zamanı güzelleştiren de insanoğlu, çirkinleştiren de insanoğlu. Yaptıklarınız. Dolayısıyla unutmayın. Hani öyle diyordu ya, <clears throat> İslam komutanı gel diyor, mübarek beldelere gel diye bir mektup yazıyor. Kime yazıyor? Selman-ı Farisi'ye. Selman-ı Farisi mektubu aldıktan sonra cevaben diyor ki, beldeler mübarek olmaz. O beldeleri mübarek eden, o beldelerde yaşayan insanların davranışlarıdır. Bakış açısına bakar mısınız? Bakar mısınız şu bilince? Dolayısıyla sanmayın ki Allah Resulü'nün arkadaşları hep aynı bilinçteydi. Hayır, değildi. Bunun gramının olmadığı Allah Resulü'nün yanında, yöresinde insanlar da biliyoruz. Zaten ona gel mübarek beldeye diyen de Allah Resulü'nün arkadaşlarından, unutmayın. Ama o öyle, o öyle. Bilinçler de değişik, insanlar da farklı farklı. Dolayısıyla zaman algısı meselesinde Kur'an'ın zaman algısını bir isimle isimlendirecek olursak topografik zaman diyebilirim diye düşünüyorum. Ne demek bu? Yeryüzü şekli gibi. Hani şu Umre'ye, hacca gidince onun bir parçası var, menasikin bir parçası. Nedir? Sa'i. Nasıl bir hareket sa'i? Evet. Aslında mahvettiler tabii. Keşke orijinali üzere kalsaydı. Keşke Hacer'in yürüdüğü yol kalsaydı. Hacer'in tepeleri kalsaydı. Bizim ayağımız da Hacer'in ayağının değdiği kumlara değseydi. Hacer'i anlasaydık. Tabii İbrahimlerimizi kaybettik. Ondan sonra İsmaillerimizi kaybettik. Hacer olmaya da hacet kalmadı. Bu anlamda tepe var. İniyorsunuz. Yani bir iniş var. Ondan sonra bir düz var. Düze geliyorsunuz. Ondan sonra bir yokuş var. Ondan sonra bir dönüş var. Ondan sonra bir daha dönüş var. Yine iniş, yine düz, yine yokuş, yine dönüş. Yine iniş, yine düz, yine yokuş, yine dönüş. Ne bu? Hayat. Hayatını özetle desem başka ne diyebilirsiniz ki bana? Hayat budur işte. İnişleri var, düzleri var, yokuşları var, dönüşleri var. Dönüşleri de var ama bu çok önemli. Dolayısıyla hayat bundan ibaret. Onun için yokuşa denk geldiniz diyelim. Kim gibi? Yahya gibi. Kellesi altın tepsi içinde zamanın Yahudi hükümdarına sunulmuş Yahya gibi. Düşünün. Yaşayacak diyor, adını da Rabbi koymuş. Doğmadan adı konulmuş. Yahya yaşayacak demek. Yaşar demek. Hem de fiilden isim olmuş.
Ama ne olmuş? 33 yaşında kafasını bir koyun gibi kesmişler. Ve altın tepsi içerisinde zamanın Roma'ya bağlı Yahudi hükümdarına sunmuşlar. Hani yaşayacaktı ya Rabbi? Sizin yaşamak dediğiniz farklı. Siz nefes alana yaşamak diyorsunuz. Bense ameli, salih amelleriyle vel bakiyatus salihat, eylemi yaşayacak olana yaşayacak diyor. Onun için sizin söylediğiniz yaşamak koyunun, keçinin yaşaması gibi bir şey. Benim söylediğim yaşamaksa hafızanın, eylemin, güzelliğin yaşaması gibi bir şey. Yiğit ölür, yiğitlik ölmez. Onun için yaşamak bu işte. Ve gitti. Yokuşta denk geldi çünkü. Bazen de inişte denk gelir Süleyman ve Davud. Davud ve Süleyman. Evet. O da inişte denk geldi. İkisi kurban oldu, ikisi sultan oldu. Hepsi de nebiydi. Ama kurban olmakla sultan olmak arasında sınavda bir fark yok. Aslında olgunluk nedir biliyor musunuz? Kurban veya sultan olduğunuzda değişmemektir. İktidar sizi değiştirmediyse olgun diye ona derler, o kişiye derler. Dolayısıyla acıyla da sınanırsınız, varlıkla da. Yoklukla da sınanırsınız, varlıkla da. Acıya da sınanırsınız, sevinçle de. Ama bütün bunlar sizi değiştirmez. İster verir, ister alır. Verdiğinde de aldığında da ilkeleriniz üzere hareket edersiniz. Verdiğinde şımarmaz, aldığında umutsuzlaşmazsınız. İşte zamanı kullanmak böyle bir şey.